Bak bir şu güzel soru. Bak bir çocuğun ölüp hiçbir karşılıksız cennete gitmesi konusu. Öyle bir şey yok ki yani dinde. Yok yani çocuk yaşta öldü diye cennete gidecek diye bir şey yok yani. Böyle bir şeye denk gelmedim Kur'an'da.
Ee, nereye gidecek? Yok mu olacak?
Bilmiyoruz bunu.
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz diyorum ben burada. Bilmiyorum.
Güzel dedin. Güzel dedin.
Ya çünkü şöyle bir şey de var. Hani normalde o hani ölür, ölür ölmez cennete gidecek mantığı var ya.
Evet.
Onu hadislere bağlı olarak söylüyorlar da aynı hadislerde şöyle bir şey de var o konuyla alakalı. İşte kıyamet günü Allah bunları diriltecek. Orada imtihan edecek. İmtihan doğrultusunda cennete veya cehenneme yollayacak diye şey de var.
Benim biraz psikopat bir düşüncem var. Şöyle, ben çocukların sorumlu olabileceğini düşünüyorum.
Ha.
Ama tamamen değil, belli bir ölçüde.
Hı. Ya bildiği kadar diyorsun.
Şöyle, ben bunu duymuştum, dehşete kapılmıştım. Bir arkadaşım anlatmıştı bana. beş yaşındaki çocuk üç yaşındaki kardeşini yattan aşağı atıyor ve bilinçli yapıyor, boğarak öldürüyor.
Ve bilinç yapıyor onu.
Şimdi bu çocuk ile acaba temiz saf bir çocuk bir mi?
Değil yani. Yani o da var.
Yani bilmiyorum ama beyni tam gelişmemiş bir canlıyı Allah şeye tutar mı, sorumlu tutar mı bilmiyorum.
Bazen bilmiyorum güzel bir cevap. Yani bilmiyorum. Yani ben şey...
Kesinlikle susmalı, konu, cevap olmayan yerde susmalı. Fakat sesli düşünüyorum, beyin fırtınası yapıyorum.
Ha ha aynen tabii tabii.
Çocukların biraz sorumlu olabileceğini ihtimal veriyorum diyeyim sadece.
Hı, hı, anladım.
İhtimal veriyorum. Mesela babam, bunu kendimi aklamak çok süper fıtratım var demek için söylemiyorum ama şöyle örnek vereyim. Ben balkonda karıncaları e, bir tastaki suyun içine atmayı çok severdim. Yaşım dört falan, tamam mı?
Hı,
Hatırlıyorum. Karıncalar suda boğuluyor, böyle biriktiriyordum onları. Bir gün babam kızdı bana. Oğlum onlar da can falan filan diye anlayabileceğim şekilde anlattı. Ve bir daha onu yapmadım. Canım istedi yine oyun oynamak.
hı,
Çünkü bana oyun geliyor. Bir şey, bir şeyi öldürüyorum gibi gelmiyor ki bana. dört yaşındayım.
hı,
Oyun geliyor. Ama ondan sonra karıncaları suya atmamaya başladım ben.
hı.
Şimdi farz et ki orada ben babamın lafını dinlemiyorum ve devam ediyorum karıncaları öldürmeye. Bu iki Cemre farklı insanlar olmaz mıydı?
Anladım.
Büyüdüklerinde de.
Aynen. Bilmiyorum.
Yani biraz sanki bilmiyoruz diyelim ama ben ha, ha.
Biraz sorumlu olabilirler gibi geliyor. Aynen. Böyle bir fikrimiz var. Aynen. Ya bir de şu biraz konu dışı
Çocuk olmak her şeyin özrü olmayabilir şeklinde ufak bir dipnot düşeyim. Ama bu benim inancım yani.
ya fikrin aynen.
Çok savunmam.